İşte yine geldi karşınızda fakir. Gündemi size gülerek anlatır. Bir kere izle, bırakamazsın. Bakış açılarına inanamazsın. Tek isteği bir beğeni bir yorum. Paylaşırsan der mutlu olurum. Fazla gevezeliğe gerek yok diyorum. Sizleri fakirle baş başa bırakıyorum.
Hiç bugüne kadar böyle görmemiştim. Dün gece görmek nasip oldu elhamdülillah. Resulullah Efendimiz'e. Rüyamda görmek nasip oldu. Evvelce gördüm fakat tabii çok bu seferki net gördüm. Ama sorsanız ki şu kadar insanlardan tanıdıklarımızdan kime en çok benziyor? Aynı Efendi Hazretlerinin yüzü. Bizim Efendi Hazretlerimizin yüzü var ya, kaldır onu koy onu. Yalnız şey yani.
Merhaba güzel yurdumun güzel insanları, merhaba dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bomba bir yayınla daha karşınızdayız. Vermiş olduğunuz desteklerden dolayı hepinize teşekkür ediyoruz. Malum 2 gündür, 3 gündür video yüklemekte zorlanıyoruz. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Desteklerinizden dolayı teşekkürler. Haberler gelsin. Antalya'nın Konyaaltı ilçesinde Milli Eğitim Müdürlüğü'nün inceleme başlattığı iki kaçak Rus okulu dışında Ukraynalı ve Ruslara ait oyun evi adı altında 3 kaçak anaokulu ve kreş olduğu ortaya çıktı. Özel Türk okullarının kötüleyen broşür bastırıp öğrenci kaydı için reklam yapan kaçak okullarla ilgili suç duyurusunda bulunuldu. Antalya'da, hele ki Konyaaltı'nda bayağı bir kaçak anaokulu falan varmış deniyor. Şimdi arkadaşlar olay şu. Belediyeden oyun evi diye ruhsat alıp izin alıp anaokulu yapıyorlar. Sebebi de şu. Anaokulu açmak Türkiye'de zor. Yönetmelik saçma sapan bir yönetmelik. Zamanında anaokulu işi yapmış birisi olarak söylüyorum. Hayatımda gördüğüm en berbat, en rezil, en kepaze sistem. Ha şu an nasıldır bilmiyorum. Umurumda da değil, canınız cehenneme beter olun. Yani adam şimdi bu sene 2024'te anaokulu açmak istiyorsun. Önüne şartları koyuyor. Diyor ki bu. Ha, iyi tamam. Tamam diyorsun. Ama diyor 400 bin lira da diyor, ben 2013'lerden bahsediyorum, 400 bin lira rüşveti var. Tabii 400 bin lira rüşvet istiyorlar. 300, 400 kime ne tuttururlarsa. Rüşveti de veriyorsun, sana o pembe tabela mı bilmem ne tabelayı veriyor, anaokulunu açıyorsun. 2025 yılı sallıyorum. Bir gittin anaokulu açmak için diyor ki işte sakat merdiveni, sakat asansörü koy. Ne kadar sakat asansörü? 400 bin lira. 300, o zaman sakat asansörü yalan olmasın. 50 bin lira mıydı, 60 bin lira mıydı? Belki 100 bin liraydı. Tam hatırlayamıyorum yani.
Abicim ben ne kazanıyorum ki buraya sakat asansörü koyayım? Diyor ki şey gelme, yani asansörün adı o. Yani ben sordurduğumda abi sakat asansörü mü koydurmak istiyorsun dediler. Ben de öyle dedim. Asansörün adı ne bilmiyorum. Yani engelli asansörü mü deniyor? Ne deniyor bilmiyorum. O zaman öyleydi. Eyvallah dedim. Tam böyle asansöre başlayacağız. Yaptıracağız okula asansör. Ya durun dedi ya 2025'te yani 2013'te 2014'te dedi bu yönetmelik kalkacak dedi, koydurmayın. Ya baba ben okul açacağım. 2014'e var sallıyorum 5 ay. 5 ay ben bu okulu kaçak mı işleteceğim? Kaçak mı işleteceğim kardeşim? Nasıl olacak bu? Ben asansörü yaptırdım. 5 ay sonra yönetmelik değişti. Asansör masansör istemiyoruz baba. İşte merdiven olan yere ruhsat vermiyorlardı. Merdiven olan yere ruhsat vermeye başladılar. Ya kardeşim ben anlamıyorum gerçekten bu zihniyeti ya. Yani neyin kafasını yaşıyorsunuz ya? Ne? Amaç ne? Derdiniz ne sizin abi? Derdiniz ne? Derdiniz rüşvet mi? Rüşvet mi? Ona göre belirleyin. Şu kadar para istiyoruz deyin, olay kapansın gitsin. Uğraş dur. Uğraştırıyorlar. 2013'ler, 2012'ler. O dönemden bahsediyorum. Allah'tan kapattık da dert. Yemin ediyorum dert yani. Bitti gitti. Nereden aklıma geldi? Ha bunlara da o olmuştur. Şimdi bu yapılar, bu anaokulları oyun evi diye açılmıştır. Rüşvet istemişlerdir. O parayı ödeyemedikleri için muhtemelen ona tam böyle rüşvet de demiyorlar. Ne diyorlar lan? Harcırah mı? Yok. Vakıflara yardım. Vakıflara yardım. Ha bizim dönemimizde rüşvetti. Pardon. Şimdi vakıflara yardım. Pardon. Tamam. Özür dilerim. Özür dilerim. Bizim dönemimizde rüşvetti tabii. Onu istiyorlar. Onu veriyorsun. Bunlar verememişlerdir. Yüklü bir miktar paradır. Ödeyemedikleri için de bunlar ya işte para biriksin biraz. Bir yerden de torpil morpil buluruz hallederiz demişlerdir. Veya Putin Mutin Türkiye'ye gelir ziyaret ederse orada kulağına çıtlatırız. Bizim işi halleder demişlerdir ama bunlar yakalanmışlar. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Dünya böyle kardeş. Yani size de bu çıktı. Değil mi? Efendim AK Parti hükümetinin gizlediği faaliyet. ABD açık etti. TCG Anadolu İsrail'i koruyan tatbikatta. Evet arkadaşlar, doğru duydunuz. Tabi dayının bir tanesi de alta yazmış. Eşekler, sığırlar ve davarlar Starbucks önünde anırsın. Milletin kahve keyfini bozsun. Sana ait savaş gemisi TCG Anadolu, bu savaş gemisi mi bu da nedir bilmiyorum. F-35'leri taşıyor. İsrail'i koruma tatbikatı arkadaşlar. Bizim gemimiz İsrail'i koruma tatbikatında F-35'leri taşıyor. Bizim gemimiz. Bizimkiler de gidiyor Starbucks'ın önünde eylem yapıyor. Haberde ne yazıyorsa onu okuyorum. Bir de bir abimizin yorumu. Bilmiyorum. Düşüncelerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Efendim MHP'den ilk açıklama. İzzet Ulvi Yönter.
Tuncay Özkan'la Erdoğan arasındaki dünkü kavga arkadaşlar. Devletin başındaki Cumhurbaşkanına züppe diyen ağzı karanlık ağızdan hasım güçlerin ambargosu altındadır. Yönter CHP lideri Özgür Özel'e de susma, sinme, saklanma. Konuş Özgür. Tehdit ediyor. Konuş Özgür. Sayın Özgür Özel. CHP'nin başındaki Genel Başkan Sayın Özgür Özel yok. Konuş Özgür diyor. Konuş Özgür. Hayırdır İzzet? Askerlik arkadaşım mı Özgür? He? Konuş Özgür, susma. Tehdit ediyor. İlginç. Tabii ki bu Tuncay Özkan'ın arkadaşlar dün atmış olduğu tweet dünkü videomuzda yoktu. Şöyle bir durum var. Şunu ben daha önce de söylemiştim. Maalesef bazen arkadaşlar bizim mesela dünkü videomuzun konusu Diyarbakır'daki kaybolan kız çocuğuydu. 8 yaşında. Ama YouTube onu kabul etmedi. Yazdım yazdım kabul etmedi. Ben de bir baktım abi şeye Twitter'a Tuncay Özkan züppe demiş. Lan dedim şunu yazayım, bir yazdım tuttu. O tamam süper. <laughs> Yani ne yapayım, onunla mı uğraşayım yani? Onunla mı uğraşayım? Zaten zar zor yüklüyorum. Yazdım tuttu. Ben de kapağa onu koydum. Bak bugün koyuyorum videoya. Tuncay Özkan Erdoğan'a züppe demiş. Seni gidi züppe seni. Sarayda otur, tahta kurul, dolarlar, milyarlar oyuncağın olsun. İsraflık misraflık yoldaşın, zenginler senin arkadaşın. Bize mi diyorsun gösteriş müptelası diye? Dün Erdoğan gösteriş müptelası demişti CHP'liler için. Ondan bahsediyor. 13 uçak sende, lüks hayat sende, konvoylar dolusu otomobil yurt içinde yurt dışında sende. 22 yılda milleti fakir fukara, o benim reklamımı yapmış. Tuncaycığım canım teşekkür ederim. Koyup zenginlerin partisi olmak sende, fakirle fukarayla dalga geçen partili sende, dolar milyarderi sende, zindanlar bizim, saraylar senin, gösterişli olan biz öyle mi? Kıskandın mı? Seni sarayın züppesi seni. Erken seçim istiyoruz Hodri meydan. Hakkındaki soruşturma ile ilgili sıkıntı duymadığını söyleyen Tuncay Özkan'a acil bir soruşturma açılmış. Tuncay Özkan tutuklansın diye falan filan. Diyor ki züppe hakaret değil. Soruşturmadan bir yere gitmez. Giderse de gider. Biz alışığız demiş. CHP'nin kendisine yapmış olduğu paylaşımdan dolayı herhangi bir şey söylemediğini, Ankara'da değilim dönünce konuşuruz bir problem olacağını zannetmiyorum demiş. Öte yandan AKP Elazığ Milletvekili Mahmut Rıdvan Nazarlı'nın sosyal medyadan Tuncay Özkan'ın annesine yönelik işte o çocuğu bir de onun çocuğu diye bir küfürü var arkadaşlar. Onunla ilgili de diyor ki içim nasıl kan ağlıyor bilemezsiniz. Hayatım boyunca unutmayacağım. Onunla mutlaka konuşacağız.
Onunla mutlaka konuşacağız değil. Onunla mutlaka hesaplaşacağız olmalıydı. Senin anana o nokta diyen, onun çocuğu yapan seni adamı mahkemeye vereceksin, tazminat alacaksın. Eğer bu danışıklı dövüş değilse Tuncay Özkan. Tuncay Özkan'la ilgili arkadaşlar ben her zaman frene basa basa gelirim. Konu Tuncay'sa oturup düşüneceksin. Konu Tuncay'sa. Niye? Seçim döneminde hatırlar mısınız bilmem. Birinci seçimi Kemal Kılıçdaroğlu berabere mi kalmıştı? İkiye kalmıştı seçim. Birinci seçim berabere mi kalmıştı? İkiye kaldı. Lan konuşurken bile neyse artık ikinci tura kalmıştı seçim. Orada Tuncay Özkan'la ilgili bir haber çıktı. Kanal Türk'ten zamanında Akın İpek'e bu Kanal Türk'ü satmış. Akın İpek'e Kanal Türk'ü satarken Allah razı olsun. Kayyum atansaydı, TMSF'ye gitseydi elimde avucumda hiçbir şey kalmayacaktı. Çok iyi paraya ben Akın İpek'e sattım. Teşekkür etmişti Akın İpek'e. Aradan yıllar geçti. 15 Temmuz sonrası buradaki parayı geri almak için dava açtı. Erdoğan'ın Türkiye'sinde ne hikmetse tam da Erdoğan Kemal Kılıçdaroğlu seçimi var. Cumhurbaşkanlığı seçimi, bir bakıyoruz abi Tuncay Özkan'a 90 milyon dolar mı? Böyle bir para. Böyle bir para. Kanal Türk'ün satışıyla ilgili ya 80, 90 milyondan 80 mi verecekler? Öyle bir şey. Bir para. Ödenmemiş, şu olmuş, bu olmuş deyip Tuncay Özkan'a ödeneceğine dair bir haber. Biz de o zaman demiştik ki Erdoğan Türkiye'sinde işçisine, emeklisine seçim geliyor, para vermeyen zihniyet Tuncay Özkan'a 90 milyon veriyorsa bu işin altında başka bir şey vardır. Kemal Kılıçdaroğlu dikkat et. O Tuncay Özkan bugün bakıyoruz abi Erdoğan'a züppe diyor. Haşa ve kella. Haşa ve kella. Ya Rabbi sen affet. Ya Rabbi sen affet. Ben haberi okuyorum ya Rabbi. Danışıklı dövüş. Tuncay Özkan'a 250 bin lira tazminat davası açmış. Hikaye. Hikaye. Bunun altından hiçbir şey çıkmayacak. Sadece şöyle bir haber duyacağız. Tuncay Özkan 250 bin lira tazminat ödeyecek. Bitti. İki tarafında kendi avukatları arasında. Yargı yorulsun. Hatta yargıya da gitmez. Haber yaptırılır ve öyle kalır. Haber yaptırılır ve öyle kalır. Erdoğan Türkiye'sinde eğer Tuncay Özkan Kanal Türk'ten o parayı aldıysa, bak o parayı aldıysa, Tuncay Özkan Erdoğan Türkiye'sinde Kanal Türk'ten o parayı aldıysa, eskiden bahsetmiyorum Kemal Kılıçdaroğlu seçim döneminde ben Tuncay Özkan'a her zaman şüpheyle bakarım. Aldıysa diyorum. Haberde ne yazıyorsa onu okuyorum. O zaman okumuştuk arkadaşlar. Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Ne diyeyim yani, ne diyebilirim ki?
Adamlar gözümüzün içine baka baka bizimle taşak geçiyor. Siz de inanıyorsunuz. Ne yapabiliriz? Yapacak bir şey yok.
Bir tarafta emekli 10 bin lira olan maaşıyla geçinmeye çalışırken diğer tarafta adamın kasasına hortum bağlı ya. Örnek verdim kaç kere burada. Üçüncü köprüyü yapan adamın kasasına hazineden hortum çekmişler. Her ay 80 milyon dolar. Her yıl 960 milyon dolar, bakın yaklaşık 1 milyar. Bu ülkenin hazinesinin kasasından o şirketin kasasına para transfer ediliyor. Köprü yapmış, maliyeti 2 milyar dolar, adam 2 yılda çıkarıyor maliyetini. Ama biz 10-15 yıl daha ödemeye devam edeceğiz. Ya bunların hesabını yapan yok, kitabını yapan yok, tutan yok. Böyle büyüyorlar. Hepsi büyüyor, gözleri doymuyor ya. Şimdi senin de tanıdığın bir şey var, iş insanı var, bir hanımefendi. Akbelen'i perişan eden hanımefendiler. Biz buradan o yaptıkları yanlışları söyledik diye küsüyor bize. Ortak tanıdıklarımızla haber gönderiyorlar. Bize niye bu kadar yükleniyorsun? Ya işte konser etkinlikleri oluyordu. Eskiden hani gidiyorduk falan. Mesela onlara davet etmiyorlar falan. Ya etsen ne olur, etmesen ne olur?
<laughs> Ay Deniz çok şeker.
Ve beni öyle cezalandırıyor aklı sıra, tamam mı? Ya beni öyle cezalandırıyor. Ya Allah aşkına sen orada Akbelen ormanını yok etmişsin. Gözün doymuyor ya, gözün doymuyor. Ölüp gideceksin, kefenin cebi yok. Toprağa gömecekler orada seni. Nereye kadar ya? Bu milletin ahını almaya gerek var mı? O ormanların, o ormanda yaşayan sincapların, ayıların, kurtların vesaire ahını almaya gerek var mı ya? Biraz gözünüz doysun ya. Al işte Mehmet Cengiz şimdi de Arhavi'de maden peşine düşmüş. Ya gerçekten Arhavi'de yaşayan insanların, Arhavi'de ormanlarda yaşayan ayıların,
Domuzları.
kuşların, tilkilerin ahını almanıza gerek var mı ya? Gözünüz doysun ya. Nereye kadar ya? Ne yapacaksınız? İngiltere'de sokak almışsın ya. Ne yapacaksın?
Evet, <laughs> onu gördüm.
Sonunda bir tane beze sarılacaksın, beyaz bir beze, kefene sarılacaksın, toprağa gömüleceksin. Nereye götüreceksin? Gözleri doymuyor.
Ama havalı ya İngiltere'de sokak, değil mi hocam?
Onlar büyüyor. Türkiye.
Çok havalı yani.
Ciddi havalı.
Efendim Erdoğan yoksulluk bitti sözlerine yurttaştan tepki. Nerede yokluk ve yoksulluk geride kalmış? Bizler boğulduk, öldük. O öyle hayallerle yaşasın. Siz oy verdiniz. Siz desteklediniz. Ha? Yetmez ama evet dediniz. Her şey reis için dediniz. Ha? Gerekirse ekmek soğan yeriz. Erdoğan deriz dediniz. Ekmek 12,5 lira olmuş. Dün yorumlara yazmış bir kardeşimiz.
Ye ekmek. Soğan da pazarda 20 lira olmuş. 20 lira kilosu. Al soğan. Bir tane ekmek 12,5. Bir kilo soğan da 20 lira mı 30 lira mı kaç para bilmiyorum. Belki daha da fazladır. Bir günlük, hatta iki günlük öğünün senin işte. Soğan ekmek. Ama bir ekmekle yani anca bir öğün götürürsün. Her gün iki ekmek yesen yeter yani. Sabah iki ekmek, akşam iki ekmek, yanına da birer kilo soğan. Yeter, Allah bereket versin. Allah bereket. Sen istedin. Sen istedin. Ben mi istedim? Ben mi dedim ver lan? Adamı çıldırtma. Bir de içinden içinden konuşuyor. İyi kızdım. Hak ediyor. Bunlar hak ediyor kardeşim. Bunlar hak ediyor. Bunlara acımak yok. Bunlara saplayacaksın. Bunlara saplayacaksın. Bunlar hak ediyor. Efendim bak böyle bir olay tarihte ilk. Muğla'da belediye otobüsü şoförü Cihan Altın bir yolcunun sen Kömürcü Orhan'ın oğlu değil misin? Babana selam söyle demesiyle gerçek babasının bir iş adamı olduğunu öğrendi. Allah Allah. Babalık davası açan Altın işte 15 taşınmaz ve 100 milyonluk servete ortak oldu. Otobüs şoförüyken adamın bir tanesinin sen Kömürcü Orhan'ın oğlu değil misin sözüyle, yani annen nasıl bir yatırım yapmış abi ya. Yemin ediyorum çok karlı yatırım ya. Vallahi billahi var ya. Başkaları olsa o ananlar arkasından söger durur, beddua okur. Vallahi senin ana iyi yatırım yapmış ha. 15 taşınmaz ve 100 milyonluk servete ortak. Vay anasını be. Ne analar var be. Ne analar var. Ey ya. Ya şu haber beni çok üzdü arkadaşlar. İki erkek bir kızı var ama hayırsız olunca böyle oluyor. Teyze 80 küsür yaşında tekstilde çalışmaya başlamış. Tekstilde çalışmaya başlamış. Gerçekten insan üzülüyor. Ya böyle haberleri gördüğümde benim enerjim acayip düşüyor. Psikolojim bozuluyor. Kendimi kötü hissediyorum. Tırnaklarımı yiyorum. Bayağı bir kemirdim. Ellerimi mellerimi hep kemirdim.
Bazen diyorlar ya ne bu abi, niye böyle kemiriyorsun? İş dünyamızda yaşadığımız bu streslerden dolayı. Bu haberler bizim psikolojimizi çok etkiliyor. Bakmayın öyle güldüğümüze, eğlendiğimize insan üzülüyor. Bu insanlar bunu hak etmiyorlar. 80 yaşındaki insan bunu hak etmiyor. AKP Türkiye'sinde çocuğun olsun olmasın fark etmez. 80 yaşındaki bir insan, bir kadın, bir erkek çalışmamalı kardeşim. Devlet ona bakmalı. Devlet onu korumalı. Devlet ona sıcak yemeğini götürmeli. Devlet onun elektriğini, suyunu, bunları ödemeli. Devlet bunu yapmalı. Niye var lan bu devlet? Niye var? Niye var oğlum? 80 yaşındaki bir teyze, bir amca çalışacaksa niye varsın? Niye varsın ya? Niye varsın? Niye? Ben niye vergi veriyorum? Sen niye vergi veriyorsun? Niye varsın? Vallahi var ya, ellerimin yemekten artık bittim ya. Krem dayanmıyor yemin ediyorum ya. Krem, bir haftada krem bitiriyorum ellerim yumuşasın diye ya. İnsan üzülüyor ya. Bir de utanmadan açıklama yapıyorlar. Diyorlar ki ya diyorlar işsizlik sayısı düştü diyorlar. Dünya genelinde diyorlar işsizlik sayısı düştü. Türkiye'de he. En şey çok insanın çalıştığı ülke. Lan oğlum para yetmiyor para. 80 yaşındaki bile çalışmak zorunda. Bir evdeki herkes çalışmak zorunda. Para yetmiyor, ne yapsın? Tabii ki işsizlik düşer. Suriyeli bile devletten para aldığı halde çalışmak zorunda. Geçinemiyor. Ki Türk ne yapsın? Devletten para gelmiyor. Ne yapsın Türk? Büyük Birlik Partisi Başkanı Mustafa Destici Ahlat'ta namaz kılarken çekilen fotoğrafını paylaştı. Ben de dün tweet attım bununla ilgili. Instagram'dan paylaştık. O kızımı torpille meclise soktum. Affet ya Rabbi namaz. Teşekkür ederim Allah'ım. Seni çok seviyorum Allah'ım. Sen kerimsin, sen rahimsin, sen bir tek birsin Allah'ım. Neyse öyle bir şeydi. He. Sen sevensin, sevilensin. <laughs> Yani ben de kızımı 100 bin liralık işe soksam Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne, ben de namaz kılarım. <laughs> Fotoğraf paylaşırım. Ahlat'ta kılmış ha. Ne olacak baba yani, sonuçta millet torpille kızının meclise girdiğini unuttu. Namaza yoğunlaştı. Oo, adam namaz kılıyor ya. Namaz kılıyor baba. Nankörsünüz, nankör. Anadolu'da her renkten mülteciler çalışmasa mobilya, tekstil, inşaat sektörü durma noktasına gelir. Yeni Şafak yazarı İsmail Kılıçarslan. Afgan kardeşlerimizin her biri Ümit Özdağ'dan daha çok Türktür. Çünkü Afganları sömürüyorsunuz. Suriyelileri sömürüyorsunuz ama Ümit Özdağ'ı sömüremiyorsunuz. Sömürdüğünüz herkes Türktür. Köle yaptığınız herkes Türktür. Tabii. Her türlü eziyeti ettiğiniz herkes Türktür. Zulmettiğiniz herkes Türktür. Ama zulmedemedikleriniz vatan hainidir.
Yeter ki siz zulmedin. Yeter ki sömürün. Zihniyetiniz böyle. Evet arkadaşlar. AKP iktidarından önce koltuk, mobilya bu tarz şeyler yoktu. Hepimiz İbrahim Tatlıses gibi mağarada doğduk. Tabii. Böyle mağaralarda doğduk arkadaşlar. Tamam mı? Sonra bir gün bir haber geldi. Uçaklardan broşür attılar. Bir baktık yiğit bir adam. 1.80 küsür boyunda. He. Adı RTE kısaltılmışı. Recep Tayyip Erdoğan. Ümmetin umudu, ümmetin lideri, Kudüs'ün lideri, he. Filistin'in mücahidi. Ne oluyor dedik, Allah Allah. Bir baktık abi, cendermeler geldiler. Etrafımızı cendermeler saldılar. Ulan dedik ne oluyor burada? Vay bir terörist değiliz. Evet biz burada yaşıyoruz dedik. Onlar dediler durun dediler ya dediler. Artık dediler Türkiye'ye dediler adalet geldi, hukuk geldi, demokrasi geldi, insanlık geldi, medeniyet geldi. Yani 2002 yılına kadar gelmeyen medeniyet AKP iktidarında Erdoğan'ın koltuğa oturmasıyla geldi. Ve bir baktık abi aman tanrışko. Evlerimize fırın geldi. Buzdolabı geldi. Allah sizi inandırsın. Bak yaprakla memelerimi ve diğer uzuvlarımı kapatıyordum. Pantolon getirmişler. 2002'de ilk kez pantolonu orada giydim. Bu ne dedim? Pantur dediler. Pantur nedir ya dedim. Ya al giy dediler. Götün mötün ört dediler. Örttüm. Tam da belime göre. Çok iyi. Boyu da iyiydi. Hanıma dikiş nakış makinesinde yaptırmak zorunda da kalmadım. Şimdi sen diyeceksin ki dikiş nakış makinesini kim getirdi? Tabii orayı uyduramadık. Olsun. Bu kadar yalan da yeter de. <laughs> Yani mobilya, koltuk yoktu. Taşın üstüne oturuyorduk. Her gün cırcır oluyorduk. Vallahi taşın üstüne oturmaktan artık yani cırcır ola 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 artık dıppikimiz kan ağlıyordu. Diyordu ki baba yeter artık oturma ya diyordu. Bir baktık bir gün bir baktık AKP gençlik kollarından gençler gelmişler. 3+1 koltuk. He, 2 tane de tekli koltuk getirmişler. Bu ne dedik? Oturma grubu. Bura ne oluyor? Oturuluyor dediler. Nasıl oturuluyor? Önce dedik siz oturun. Belki patlar matlar bombadır. Onlar oturdular. Bir oturduk bir baktık ola ele rahat, ele hoş. Böyle dalımı da yasladım. Ele dedim hanım dedim bir çay getir. Reisin dedim seçim döneminde üstümüze fırlattığı, kafamıza çaldığı bedava çayları hele onlardan getir de içak dedim ya. Hey oğlum siz bunları bilmezsiniz. Nankörler. Nankörsünüz lan. Lan adamı çıldırtmayın lan. Taş yok mu taş? Ey kızdım ha. Hiç demeyin ey kızdım. Efendim Telegram gruplarında ücreti karşılığında gasp ve mekan basma için yardımcı eleman ilanları yayınlanmaya başlandı. Adam yazmış. Perşembe günü ufak bir gasp işi var. Yer belli, adam belli, saat aralığı belli, ücret 3 ila 5 bin dolar arası. İlgilenen var mı beyler? Semt Aksaray.
3000 dolar 30, 60, 90, 3, 6, 100 bin lira. Ya 5000 alsak çok az baba. Çok az baba. Yani 160 bin liraya yani bugün 160 bin liraya ev dizemezsin baba. Yatak odası olmuş 50 bin baba. Yani adamı öldüreceğiz baba. 5000 dolar. 5000 dolar baba ya. Baba 5000 dolar adam mı öldürülür baba ya? Yani ya biz çoluğumuz çocuğumuz var, eve ekmek götürüyoruz baba. Yapma böyle şeyler ya. Suriye'den geldik baba, Suri. He. Vallahi sigortası çalışıyoruz baba yani sen burada sigorta da yapmıyor baba. Biz ne yapacağız? Ya şunu bir 10 bin yap baba. 10 bin yap. İşimiz görürsün baba. Temiz iş yap. Kafadan vuralım. Tabii. Olaya bak abi ya. Adam Telegram grubundan tetikçi arıyor. Dünkü videomuzda haberini yapmıştım. Dayının bir tanesi yazmış. 3. sayfa haberlerini niye yapıyorum? Bir gün kafandan vurmasınlar diye seni salak. Bir gün kafandan vurmasınlar diye. Tamam. İstanbul'da orada burada yolun ortasında çatışmanın arasında kalma. Bir tarafına mermi girmesin diye yapıyorum. Durum o kadar vahim. 3000 dolara, 5000 dolara millet birbirini öldürüyor. Gaspçı buluyor. Sen sadece parayı veriyorsun. Adamın kaydı yok, kuydu yok. Kaydı yok. Şurada bir haber daha vardı. Kenarı yazmışlar. O da bu olayla ilgili. Gaziantep içi mekana sıkılır, yaralama gözdağı verme. Bu da şey, tetikçi. Parayı verirseniz diyor Gaziantep'teyiz diyor. Gaziantep'te istediğiniz mekana sıkarız. Günümüz Türkiye'si. Telegram grupları. Varın siz düşünün. Diyecek bir şey yok. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. Bir kusurumuz olduysa affola, hakkınızı helal edin. Başınızı şişirdik. Buraya kadar gelmiş videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı unutmuş olabilirsiniz. Beğenilerinize, paylaşımlarınıza ve yorumlarınıza ihtiyacım var. Kanalımızın ihtiyacı var. 1 milyon takipçiye ulaşmamız lazım. Spamın da kalkması lazım biliyorsunuz. Şimdiden teşekkür ediyoruz. Kendinize möhkem bakın. İnşallah yarınki videomuzda bir aksilik olmazsa görüşürüz.
Köpeklerin uğlaması ezanı Muhammed okunduğu zaman şeytan kaçacak yer arar müdür. Tabi kaçacak yer arar. Bakar nereye nereye yapayım, bakar köpeğin dübürüne kaçar. Köpek doğacağın uğlar. Benim bildiğim bu.